Herkese selamlar. Bugün sizlerle çıtır çıtır ıspanaklı börek yapacağız arkadaşlarım. Öncelikle iç hazırlıklarıyla başladım. Bir büyük kuru soğanı yemeklik doğradıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağında iyice kavurdum. Pembeleşinceye kadar kavrulmuş olan kuru soğanlarımın içerisine bir buçuk çorba kaşığı da domates salçası ekledim. Birazcık şöyle çevirdikten sonra içine istediğiniz kadar, ben e, acıyı sevdiğim için iki çay kaşığı kullandım. Azaltılabilir. Pul biberi ilavesinde bulundum. Şöyle birazcık daha kavurduktan sonra ıspanaklarımı soğanlı harcımın üzerine alıyorum. Sirkeli suda bekleterek tertemiz yıkamış ve minik minik doğramış olduğumuz ıspanaklarımızı da soğan harcımızın içerisine alalım. Tamamını aldıktan sonra şöyle birazcık karıştıralım ve ıspanaklarımız ölünceye kadar kavuralım. Ispanağımız pişerken biz de böreğimizin içinde kullanacağımız sosunu hazırlayalım. Toplamda sulu bir şekilde bir su bardağı yoğurt kullandım. Yarım su bardağı da sıvı yağ ilave edeceğim. İç harcında yumurta kullanmayacağım arkadaşlar. Sadece yoğurt ve sıvı yağından oluşan bir sos olacak. Unutmayın, yoğurt kullanırsanız içinde çıtır çıtır olur. Eğer süt kullanırsanız yumuşak olur. Ben çıtır çıtır bir lezzet istediğim için sadece bu şekilde yoğurt ve sıvı yağlı hazırladım. Gördüğünüz gibi bu arada ıspanaklarım da kavruldu. Artık tuzunu ilave edebiliriz. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Şöyle tekrardan bir karıştırıyorum hemen. İç harcımızı bir tabağa alarak ılımaya bırakalım. Daha sonrasında böreklerimizi sarmakla devam edelim tarifimize. Böreklerim için yufkalarımı tezgaha bir bir açıyorum. Gördüğünüz gibi bir adet yufkamı açtım. Üzerine hemen ikinci yufkamı açacağım. İkinci yufka, üçüncü yufka derken üst üste üç adet yufkamı aldım. Şimdi artık kesme işlemine geçebiliriz. Hepsini topluca kesmek için bu şekilde üst üste yerleştirdim. Üçüncü yufkamı da aldıktan sonra bu şekilde önce ortadan ikiye bölüyorum gördüğünüz gibi. Sonrasında iki adet yarımı üst üste getirerek tekrardan ortadan ikiye böleceğim. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi her bir yufkadan dört eşit parça, üçgen parçalar elde etmiş olacağız. Hepsini üst üste getirerek artık sarma işlemine geçelim.
Yufkalarımız artık sarılmak için hazır. İç harcımız da yeteri kadar ılındı. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu yoğurtlu ve sıvı yağlı karışımdan, sosumuzdan yufka yapraklarımızın üzerine bolca sürelim. Fırça yardımıyla iyice sürdükten sonra yufkalarımızın, üçgen halinde olan yufkalarımızın geniş tarafına incecik olacak şekilde sırayla güzelce ıspanaklı harcımızı yaydıralım. Ispanağımızı yerleştirdiğimiz taraftan başlayarak ince tarafa doğru rulo yapalım. Detaylı olarak görmeniz için ilk birkaç tanesini göstereceğim ve daha sonrasında hızlı olarak atlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rulo yaptım. Şimdi artık bir taraftan gül şeklini vermek için döndürerek diğer tarafa doğru çevirelim. Ve gördüğünüz gibi pratik bir şekilde gül şeklini vermiş olduk. Mutfakta acemi olan, yeni giren arkadaşlarım için detaylı olarak çekmeye çalışıyorum. Hemen bir tanesini daha nasıl yaptığımı göstererek hızlı olarak geçireceğim bu aşamayı. Bana özellikle Instagram'dan çok fazla sorulan sorulardan bir tanesidir. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz börekleri dondurucuya atabilir miyiz diye. Tabii ki atabilirsiniz. Pişmeden bu şekilde bir kaba dizerek üzerinde streçleyip dondurucuya atabilirsiniz arkadaşlar. Benim dondurucumdan muhakkak eksik etmediğim bir tariftir. Zaten biz iki kişilik bir aile olduğumuz için bize de fazla gelecektir. Bir kısmını dondurucuya nasıl atacağınızı fikir vermek için sizlerle videonun devamında paylaşacağım. Artık tamamen yufkalarımın sarılmış aşamasıyla devam ediyorum. Ben birkaç tane de oğlum istediği için üçgen börekçikler hazırladım. İç harcından geriye kalan sıvı yağ ve yoğurt karışımını da üzerine bolca sürerek fırınlayacağım arkadaşlar. Mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Eğer çıtır çıtır olmasını istiyorsanız ve bu şekilde yapmak istemiyorsanız da üzerine yumurta sarısı sürebilirsiniz. Bu da çıtırlığını sağlayacaktır. Yumurta sarısı ve yoğurt karışımı da sürebilirsiniz. Bu da dediğim gibi çıtır çıtır olmasını sağlar. Süt kullanmamaya gayret edin. Süt her zaman yumuşatır böreklerinizi. Bunu da aklınızdan çıkarmayın lütfen. Ben elimden geldiğince tüm detaylarıyla tarifimi vermeye çalışıyorum. Ancak sizlerin aklına takılan veya benim atladığım bir konu da varsa yorum kısmından yazın. Elimden geldiğince dönüş sağlamaya çalışacağım. Şimdi üzerine de çörek otu veya susam serptikten sonra önceden ısıtmış olduğunuz yüz seksen derecelik fırına gönderebilirsiniz. Nar gibi kızarıncaya kadar pişirdikten sonra çıtır çıtır börekleriniz artık servise hazır olacak.
Biraz önce söylemiş olduğum gibi fazla gelen böreklerimi dondurucuya kaldırmak için bu şekilde bir kaba aldım, görüyorsunuz sizler de. Üzerinde streçleyerek dondurucuya atabilirsiniz. Dilediğiniz vakit çat kapı misafiriniz geldiğinde, yemeğiniz olmadığında vesaire çıkarıp direkt fırınlayabilirsiniz. Çok çok pratik olacaktır. Hemen böreğimi pişirip geliyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmaya ve pufudik pufudik şişmeye başladılar zaten. Bu kadar güzel kabarmış ve nar gibi kızarmış olan böreklerin zaten yumuşak olması imkansız. Fırından alırken sizlere de çekeyim hemen. Muhteşem kokular eşliğinde ıspanaklı böreklerimiz artık servise hazır. Hemen sizlere sesli olarak çıtırtısını dinletmek istiyorum. Sesli dinleyin lütfen bu aşamayı. Tarifimi beğenmeyi ve denemeyi unutmayın lütfen. Başka bir tarifte buluşuncaya dek afiyetle kalın.